Evet arkadaşlar, GolYedik Maçlara Tepki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Gürcistan milli maçına Fenerbahçeli babamla Galatasaraylı benle tepki vereceğiz arkadaşlar. Çok önemli bir maç. Neden biz böyle giyindik diye soruyorsunuz. Dünya Kupası'na gitmek istiyorsak bu maçı kesinlikle almamız gerekiyor. Savaş gibi bir maç olacak bizim için. Kendi evimizdeyiz. Kocaeli'deyiz. Bu maçı her türlü almamız lazım. Zaten İspanya birinci tamamlayacak büyük ihtimal. Oradan geçtik zaten ama grubu ikincilikle bitirmemiz şart. Bugün burada Gürcistan'ı kendi evimizde yenmemiz şart. O yüzden savaş niteliğinde bir maç bizim için. Babam Osmanlı <laughs> askeri gibi giyindi. Ben de güncel bir asker gibiyim bugün. Her türlü almamız lazım. Baba sen ne diyorsun?
Ben bu maçta Yunus'a çok güveniyorum.
Mehter'i de verdik.
Mehter'i de verdik. İnşallah Allah'ın izniyle alacağız bu maçı. Tabii ki Bulgar maçına benzemeyecek. Biraz zorlu olacak ama yine de alacağız.
Evet. Aynen öyle. Onları kendi evinde yenmiştik. Bugün kendi evimizde de yenmemiz gerek. Yunus ilk on bire dönmüş. Eren'i oynatmış. Mert Müldür'ü oynatmış. Bunlar geçen Gürcistan maçında da oynamışlardı. Büyük ihtimal onların Gürcistan'da tuttuğunu düşünüyor Montella. O yüzden tekrar Gürcistan karşısına koydu. İnşallah bu maçı alacağız. Benim içimden geçen skor bugün üç bir biz bu maçı alacağız diyorum. Baba senin skor tahminin ne?
Ben de üç sıfır diyorum.
İnşallah bizim dediğimiz olur diyoruz. Ve millilerimiz sahaya çıkıyor. Hepsine gönülden başarılar diliyoruz. Ayaklarına taş değmesin.
Amin.
Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Hadi aslanlar, hadi yiğitler.
Amin.
İlk yarı düdüğüyle görüşmek üzere diyoruz. Maça geçiyoruz. Evet, Hakan Çalhanoğlu'nu da tebrik ediyoruz. Milli takımda yüz maça çıkmış oldu kendisi. Helal olsun diyoruz. Daha nice maçlara diyoruz. Bu plaketini de bir formayla beraber onurlandırıyorlar Hakan kaptanımızı, Hakan Çalhanoğlu'muzu, Çalhanoğlu'nu.
Aynen.
Helal olsun diyoruz. Bugün de inşallah bir gol atarsın. Gönlümüz seninle. Kocaeli Spor Stadı'nda da çok güzel bir atmosfer var. Çok güzel bir koreografi hazırlamış taraftar. Hepsinin ellerine yüreklerine sağlık. Çok güzel bir seyirci var bugün. Maça büyük katkıları olacağını düşünüyorum ben seyircinin baba. Sen ne diyorsun?
Aynen. Seyirci zaten en büyük faktör. Seyirci ne, ne kadar ateşli olursa futbolcu o kadar gaza gelir.
Taraftar. Taraftar olacak. Aynen öyle. Mikautadze'yi görüyoruz. Zaten Gürcistan'ın en baba oyuncusu. Bir, bir, birinci isim Kvaratskhelia, ikinci isim de Mikautadze. Mamardashvili var kalede ama önemli önemli değil, biz bunları yendik. Tekrar yeneriz İnşallah, ama bunu yendik deyip de rehavete kapılmak olmaz. Aynı ciddiyetle maçımızı oynamamız lazım. Evet, hakemin başlama düdüğüyle ilk yarımız başladı.
Hadi çocuklar, hadi çocuklar, aslanlarım benim.
Allah yardımcınız olsun aslanlar.
Hadi Yunus.
Bir gol bekliyorum Yunus senden. Aferin oğlum.
Hadi Kenan.
Hadi Kerem. Yap ortanı.
Eren yap ortanı. Vur Kerem.
Gol. Ay Allah'ım ya.
Ya Kerem ne kadar kötü vuruyorsun Kerem ya. Neyse hadi oğlum hadi hadi.
Ha.
Güzel güzel.
Melih demir almışsın. Bakır mı alacaksın? Demir mi alacaksın? Bence altın al bu maçta. Akıllı ol. Hata yapma. Aferin Kerem. Aferin Kerem.
Bas Kerem, bas Kerem. Bas Kerem.
Aferin Kerem.
Hata geldi. Ver aşağı. Vallahi bomboş vurun. Biriniz vurun. Penaltı. Bir şey yok mu orada ya?
Allah'ım ya Rabbi ya. Kalk diyor lan sen.
Hiçbir şey demiyor ya. Lan bir şey yok muydu ikisinde de?
Al.
Lan bir bak, bir şey yap ya.
Allah'ım ya. Ya bu hakem var ya, bu maçta bizden deli edecek ha şimdi.
Eren yalan mı? Bir yakından versin. Pozisyonu versin. Pozisyonu versin abi. Pozisyonu niye vermiyor ben?
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bas Kerem. Bırakma. Atom karıncam, bırakma onu.
Pozisyonu niye vermiyor ya? Az önce ne oldu ben onu anlamadım.
Bak.
Bu ne? Öncekine ver penaltı. Allah'ım vermiyor orada iki kişi.
Ya bu kameraman da ya ne biçim çekiyorsun ya.
Yayıncı kuruluş ya.
Pozisyonu göstersene kardeşim ya. Lan.
Topa değil ya.
Bak direkt ayağına vurmuş ya.
Direkt ayağına vurmuş ya.
Ya bu hakem var ya.
Penaltımızı yemişler orada ama. Söyleyeyim yani kesin penaltı o.
Aynen.
Topa mopa değil o müdahale. Direkt ayağa. Tam şu köşeye vuruyor ya. Bir de hiç görmemezlikten geliyor. Oo. Çok güzel vallahi hadi.
Aa, hadi Arda.
Ver Yunus aşağı. Aa, penaltı olacaktı ya.
Ay ya yapmayın şunu ya.
Ya Allah'ım güzelim pozisyon gitti ya. Yunus çok güzel vermişti pası değil mi baba?
Aynen gol geliyordu ya.
Vallahi gol geliyordu ya. Ulan şunları harcamayın oğlum ya lütfen ya.
Heyecandan donup kalıyorum ya. Hareket edemiyorum ya.
<laughs> Yemeyin şu pozisyonları, gözünüzü yiyeyim. Hadi. Bizde bizde bizde.
Güzel güzel. Taç bizim.
Bir orta kesiyorsunuz, lak vuruyorlar.
Ha bir gol atın oğlum, yemin ederim parçalanacak bunlar. Gerisi gelecek. Erken bulmamız lazım golü.
Evet evet evet.
Erken bulursak onlar perişan ederiz.
Kapandılar ha, bak bak. Aman diyeyim kontrollere dikkat ha. Bizde. Out out. Gel tak. Ne itiraz ediyor?
Sus lan. Va bu iki numara hep aynı cazgırlığı yapıyor ya. O sivri burnundan tutup havaya kaldıracağım ya.
<laughs> Yemin ediyorum süper pas.
Çok kala.
Vallahi süper pas, Kenan vur. Kenan! Kenan! Offside mı?
Geçti.
Ya nasıl offside ya? Offside yok ya.
Lan.
Varmış.
Nasıl gol olmaz bu ya?
Çok ince ya. Lütfen incelensin. Gol gol Allah'ım gol, hadi gol.
Hadi. Hadi gol olsun oğlum. İnşallah goldür bu.
Hadi lan, hadi lan.
Hadi.
Vallahi süper goldü, lütfen lan yemeyin lan golü. Popa mısın, pop musun, nesin? Bu popalardan popolardan yetti artık ya. Gol gol. Bu kadar incelemezdi, gol. Yes gol.
Ha.
Yes!
Ha?
Kenan Yıldız.
Gol işte. Allah. Allah işte Allah. Allah. Ver mehteri.
<laughs> Ver mehteri.
Ver mehteri. Ver mehteri.
Ver mehteri. Aferin Kenan ya. Çok klas aşırttı ya. Tam var ya. Kenan gibi bir yıldız bir oyuncunun atabileceği bir goldü bu. Sakin bir şekilde üstünden bıraktı. Bu abi. Mükemmel. Kenan.
Aferin Kenan oğlum. Aferin sana.
Kenan.
Adamımsın.
Kenan.
Koçum. Türkiye.
Çok ince bir pozisyon ama ya. Ben başta offside sandım.
Aferin Kerem. Aferin oğlum. Atom karınca ya.
Aferin İsmail. Sakin olacaksınız oğlum.
Ha.
Sakinlik bize kazandırır her zaman.
İlk golü erken bulmamız lazım dedim. on altıncı dakikada geldi gol.
İyi iyi, dakikası iyi.
İyi yani.
Şimdi biraz baskı baskı yapacaklar. O baskılarını kırdık mı tamamdır. Güzel güzel.
Evet. Yani görün yani. Ya yan hakem, orta hakem görün bunları. Bak, bak.
Bak nasıl ittiriyor göğsünden. Ayıp ya.
Ya bu taşbili var ya.
Taş bili misin?
Kafasına taşı yiyecek, ondan sonra tam taşbili olacak yani ha.
<laughs> Ah.
Of. İyi düşündü Arda koçum da.
Abdül. Yalnız Abdülkerim'e laf ettik. Abdülkerim attı değil mi baba Kenan'a pası? Uzun pası.
Evet, evet.
Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Abdülkerim abi.
Abdülkerim attı. Helal olsun Abdülkerim. Helal olsun. Hata yapıyorsun ama şu uzun topları çok iyi atıyorsun. Helal olsun sana.
Ya artık bunlara bir sarı göster hakem ya.
Avantaja mı bıraktı?
Hadi oğlum bir gol daha. Lütfen. Hadi koçum.
Çok güzel. Hadi Kenan. Bizde bizde korner.
Kornel olması lazım.
Abi ona bakıyor ona bakıyor, kimse görmüyor demek ki bu işten. Yalandan veriyorlar. Ya yuh.
Oo hakem ya, göster kartını artık ya.
Akrep var bunun cebinde ya. Güzel. Uf mükemmel.
Aferin oğlum, yap ortanı.
Hadi Mert. Çok güzel bıraktın. Korner. Korner.
Güzel, o da güzel.
Seyirci kalktı ayağa.
Hadi oğlum, ikinci gol geliyor. Hadi vereceğiz mehteri yine. Hadi oğlum.
Hadi aslanlar hadi.
Hadi. Hadi koçlarım.
Hadi Arda, güzel bir ortanı yap. Senin ayağın temizdir. Hadi Arda. Aa! Ya bıraksana Kerem.
Ya önünü kesme ya Kerem ya.
Kerem bir dur ya. Vur. Ah.
Ulan.
Ay.
Kornel yine bizim.
Giriyordu lan.
Aferin lan. Aferin size lan.
Ya Kerem orada önüne geçmese zımbalıyordu yemin ediyorum ha.
Ya vallahi billahi ya.
Kerem bir bakarak oğlum, bakarak lütfen. Abi uzaktan çakarsınız siz bunlara. Az uzaktan şut atın ya. Değil mi baba?
Tabi tabi deneyecekler şanslarını.
Deneyeceksiniz abi.
Hadi oğlum.
Hadi lan Abdülkerim Mert.
Gör onu.
Vur! Gol! Gol! Ben dedim sana Merih, Merih, Bozkurt.
Çak oğlum. Çak. Çak oğlum.
Yemin ediyorum içime doğdu biliyor musun?
Ha.
Tam diyecektim Merih, Mert, Abdülkerim diyecektim. Merih demeden Merih çaktı kafayı. <laughs>
Oğlum dedim. İlk golü erken bulursak bunları dağıtırız. Paramparça ederiz dedim.
Tamam tamam. Futbol bu baba. Sevinelim ama düzgün topumuzu oynamaya devam. iki sıfıra aldanmamak gerek. Aynı ciddiyetle devam edeceğiz.
Aynen. Ben üç sıfır dedim.
Çok iyi.
İnşallah dediğimde yanılmam.
Uf, çok iyi vurmuşsun Merih ya. Bu abi tam stoper kafası bu. Uf, helal olsun Merih.
Aferin lan. Demir. Demir, demir al.
Bolu'ya heykeli dikildi bunun baba. Bozkurt işareti verdi ya.
Tekbir işareti, işareti yapıyor şu anda.
<laughs>
<laughs> Artık çocuk ne yapsın, ceza daha yemeyeyim. Yani <laughs> kurt, kurt işareti yapacak. Yine ceza yiyecek.
Bizi kolluyorlar ceza yapıştırmak için.
Ha, aynen. Bir hata yapsınlar da ceza yesinler.
Arnavut falan. Neyse. Başkaları yapar, onlara ceza çıkmıyor da biz yapınca bize hemen yapıştırıyorlar. Artık mecbur baskı yapacaklar, arkada boşluk verecekler. Bizim gibi takıma da arkada boşluk verirsen yanarsın yani.
Hadi Yunus oğlum, bir gol de senden bekliyorum.
Hadi Yunus. <laughs> Yunus.
Hadi Yunus.
Hadi Yunus. Yunus'tan da bir gol.
Aferin lan. Yıldızsın ama tam yıldızsın ya.
Vallahi helal olsun.
Yakışır ya.
Helal olsun.
Soy isminin hakkını veriyorsun oğlum.
Arkadaşlar şuna da değinmek istiyorum.
Tebrik ediyorum seni.
Şöyle bir muhabbet çıkmış. Gurbetçi futbolcular kariyer için, daha iyi bir kariyer inşa etmek için Almanya'yı seçmeleri lazım falan filan diye bir muhabbet var. Almanya daha böyle göz önünde olurlar Alman milli takımında. Abi bu kafayla milli takıma oyuncu bulamazsın. Söyleyeyim yani.
Aynen öyle.
Yani be, bu, bu buna çok karşıyım ben. İyi bir oyuncuysan, hangi milletin çocuğuysan o takımda oynayacaksın.
Evet.
Osimhen diyor mu, o diyor mu, şu diyor mu, ben Nijerya gitmeyeyim Nijerya'ya falana filana diyor mu Afrikalı futbolcular? Abi kendi milletin neyse ona oynayacaksın. Kariyer falan hikaye yani böyle durumlarda bence.
Çok doğru.
Yoksa oyuncu bulamazsın değil mi baba?
Yani nokta.
Herkes desin ki ben kariyerim var.
Herkes ka- kanına yak.
Haydi Kerem.
Aferin oğlum.
Yok kariyermiş de Alman milli takımında daha çok göz önünde bulunurmuş da. Abi yanlış. Söyleyeyim. <laughs>
Bakanlar heyecandan duramıyor.
Dediğim gibi kendi hangi milletin çocuğuysan o takımda oynayacaksın. Çok güzel. Ah, mükemmel. Oh, çok güzel.
Aferin oğlum. Hadi oğlum.
Kenan vur. Oh. Kerem pas çıkar Kenan ya.
Ay.
Kenan pas çıkar oğlum ya.
İyi düşündü, iyi düşündü.
Vurdu da içeride arkadaşlar da boştu ya.
Korner, korner.
Baksana Eren iyi girmişti içeri ya.
Önünü kapattılar çocuğun.
Evet, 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 evet.
Önünü kapatmasalar pası verirdi.
Evet. Düş bir düşündü.
Heh.
Sonra baktı, kapattılar, vurdu.
Aha.
Güzel, güzel. <laughs> Kendi de diyor, diyor ne yapacağımı şaşırdım diyor. Versem mi vursam mı?
Aynen. Ben, ben görüyorum yani.
Gol!
Ay Allah.
Aa! Aa!
Ay.
Dokunsa gol Abdülkerim dokun. Ben gol sandım ya. Oh abi kıl payı gitti ya.
Aa! Ayağının ucundan kaçmış ya.
Vallahi.
Abdülkerim ya, gözünü yiyeyim ya.
Vallahi şanssızlık ya. Ah. Çok güzel. Kerem'in bu baskılar, koşular onları çok ürkütüyor.
Ah. Aynen, aynen.
Şey yapamıyorlar.
Panikliyorlar ondan sonra.
Çok güzel Kerem, ver yukarı. Çok güzel Kenan.
Hadi oğlum.
Bomboş önün. Kenan vur gözünü yiyeyim.
Vur oğlum.
Vur Kenan. Gol! Yunus! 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 Yunus!
Taktı.
Yunus!
Aa!
Yunus!
Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Koçum benim be.
<laughs> Bekliyorduk, çak baba, çak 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 çak.
Bekliyordum Yunus'tan. Yunus'tan bekliyordum ben. Yunus'u Hızır yaptık. Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi.
Hızır idi Yunus idi. Helal olsun çocuklar. Uf, çok iyi be. Aferin Yunus be.
Aferin.
Aynen. Helal olsun. Böyle devam. Maşallah çocuklar.
Ah.
Bizde çıkmadı o da. Oo! Hakan Çalhanoğlu. Aa, maç böyle biterse bu arada skor gelir senin. Ben de üç bir demiştim.
Ben üç.
İnşallah benimkisi olmaz. üç sıfır yenelim bu maçı. Yunus'u de Hızır'ı. Çok güzel. Arda ne biçim vuruyorsun Arda?
Ay.
Gözüm nasıl vuruyorsun ya? Ayağı mı takıldı? Yeri mi gösteriyor? Ne diyor? Bomboştu ya.
Hadi ya.
Atması lazım onu ya.
Arda senin gibi insan onu havaya atar mı ya?
Ah be vallahi.
Yazık Arda ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arda kendini affettirir şimdi, atar atar, ikinciyi atar.
Hadi son dakika, hadi bırakmayın bunları.
Ya bir şey olmaz, rahat ol ya.
Ya olmaz mı deme.
Ve ilk yarının bitiş düdüğü geliyor.
Evet çocuklar.
Aslanlarımız, bizim çocuklar üç sıfır Gürcistan karşısında kendi evimizde öndeler.
Aslanlarımız.
İkinci yarıda da bu performansla devam edip bu maçı beşe altıya inşallah götürürüz. İkinci yarıda görüşmek üzere diyorum.
Aynen.
Baba sen ne diyorsun?
İkinci yarı ben de aynı performansı bekliyorum çocuklardan. Tebrik ediyorum. Alnlarından öpüyorum.
İkinci yarı görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı. Bizim çocuklara yürekten başarılar diliyoruz. İkinci yarıda döktürmeye devam edin ve Hakan geliyor şu an.
Aferin Kenan. Aferin Kenan.
Hakan taşıdı. Hadi. Arda'yı ver. Arda süpersin, hadi oğlum. Arda öldürme topu. Arda öldürme topu ya.
Ya bu Arda ne yapıyor ya?
Neyse. <laughs> Yine akın akın gelmeye devam ediyoruz. Akın akın geleceğiz, gollerimizi atacağız. Değil mi baba?
Aynen. Aynen. Hadi çocuklar.
Hadi yiğitler, ayağınıza taş değmesin.
Haydi çocuklar.
Size güveniyoruz. Oy! Oy!
Kornel bizim. Kornel bizim. Çok güzel.
Ama var ya, on, baba Kenan'ın en sevdiği yer o.
Aferin Kenan.
En böyle açı, tam böyle onun şeyiydi. Ke- böyle çekip vursa çok atıyor bu golleri baba.
Hadi bir gol olsun hadi.
Hadi Hakan'ım.
Hakan hadi Hakan'ım.
Hadi Hakan'ım, selamını da çaktın, gol selamı olsun.
Hadi.
<gasps> Geliyor gol ha. Sanki bir his geldi bana.
Kardeşimin adı da Hakan, sen de Hakan hadi. Hakan'a da selam olsun.
Atacak atacak. Gol! Merih'i tutamıyorlar, Merih'i. Merih'i kimse tutamıyor, tutamıyor.
Gol gol. Ver mehteri, ver mehteri. Ver mehteri. Bu kadar işte, bu kadar.
Merih kafayla ettirik yapacak, <laughs> ettirik.
Türk'ün gücü, Türk'ün gücü.
Merih kafayla ettirik yapacak.
Bu iş bitti.
Helal olsun oğlum, helal olsun.
Bu iş bitti.
Allah diyor. Öpüyor, biz de öpek bak, hadi, hadi.
Hadi. Şimdi.
O ikonik an.
Aferin çocuklar.
Ya helal olsun size ya. Ben hissettim demedim mi baba?
Evet.
Golü hissettim demedim mi? O selam gol selamıydı. Böyle selamını çaktı Hakan Kaptan. Golünü attı. <laughs>
Biz de selamımızı verelim.
Şimdi bir Yunus idi Hızır idi gelmez mi? <laughs> Keyif çayı içeceğim baba ya vallahi. Sen de mi içeceksin keyif çayı?
Ben kıtlama içeceğim oğlum.
Evet o zaman. Afiyet olsun. Arkadaşlar siz de içtiğiniz biliyoruz. Ekran başında herkes bir keyif çayını içti.
Rahatladım be. Kok. <laughs> Kok.
Aa!
Ya bırakmayın diyorum ya. Şunları serbestlik bırakmayın ya.
Ya çok bedava ya. Yani çok bedava.
Allah ya.
Abdülkerim ne yapıyorsun? Uyuma ya. Uğurcan sen de biraz daha bacak aranı kapasaydın keşke. Bacak arasından yedi değil mi? Gürcüler hala seviniyor ya. Gürcülerdeki şeyi şeyden istiyorum ben de. <laughs> He.
Özgüvenler.
Değişiklik gelmesi lazım ama artık.
Ya acil değişiklik yapması lazım. Yoruldu bunlar.
Çok güzel bomboş valla.
Ay.
Kim vurdu lan kafayı? Ha, offside. Kim vurdu? Hakan mı vurdu?
Allah'ım ya Rabbi ya Resul ya.
Merih mi vurdu? Mert. Belki Abdülkerim'e bıraksan Abdülkerim offside'da değildi ya. Abdülkerim değilmiş offside'da da o da yetişemedi işte.
Oradan gelişine vuracaktı aslında. Bu maçta Kenan, Uğur, kalecimiz Uğur.
Türkiye.
Bütün çocuklar hepsi çok iyiydi ama Kenan'la Uğur ekstra bir iyiydi.
Ha, Uğurcan'lık çok bir şey kalmadı Uğurcan'a. Ama Mamardaşlı dediğim gibi iyi kaleci ama Türkiye'ye şansı tutmuyor. İnşallah da bundan sonra da hiç tutmaz. Offside. Oh ya vallahi şöyle rahat MilliTakımı şöyle görünce var ya.
Hadi çocuklar. Son son iki dakika.
İnsan bir keyifleniyor ya. Ah şu İspanya'yı da bir yenseydik.
Ne olurdu be.
Ya o ma o maç o maç o kadar gol yenilmezdi ya.
Harika olurdu.
Bizim takımımız o kadar gol yiyecek bir takım değil.
Aynen.
Ya yenilsen de iki bir yenil. Değil mi? bir sıfır yenil.
Aynen.
O kadar da yeme.
Hadi Barış.
Siz, siz busunuz yani.
Fransız teknik direktör ağlayacak neredeyse. Başkan da ağlıyor. Teknik direktör de ağlıyor. Oğlum biz mi ağlayacağız? Tabii ki siz ağlayacaksınız.
<laughs>
Allah Allah.
Yes!
Tebrikler Türkiye. Tebrikler Türkiye.
Türkiye'miz yine bizi şaşırtmadı. Bizim çocuklar galibiyetlerini aldı.
Canımızsın.
Helal olsun size.
Verdik mehteri. Bugün iyi verdik mehteri.
Vallahi Bulgaristan'da biz, onlar çok düşüktü. Biz o yüzden yendik. Bahanesini de tamamen sildiler. Gürcistan'a da atabildikleri kadar attılar. Daha fazla da atarlardı. iki üç tane net benim bildiğim pozisyon vardı bence.
Hakan'a bak, Fransız teknik direktörle nasıl konuşuyor?
Bence bir pozisyonda da o penaltımızı maçın başlarında penaltıydı. Onu da vermedi hakem. Ona rağmen helal olsun, mükemmel mücadele ettiler. Değil mi baba?
Aynen. Çok güzel mücadele ettiler.
Alınlarından öpüyoruz.
Ben de alnlarından öpüyorum. Tebrik ediyorum. Çocukların hepsi iyiydi.
Evet.
Bu maçta çok iyiydiler. Heh.
Şimdi büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz grubumuzda ikinci olarak playoff'lara doğru gideceğiz. Birinci İspanya olur, ikinci biz oluruz. Bundan sonra oynayacağımız playoff maçlarında da kazanıp Allah'ın izniyle Dünya Kupası'na ismimizi yazdıracağız. Bugün zor olanı zaten başardık.
İnşallah. İnşallah.
Dünya Kupası'na gitmeyi hak ediyor bu takım.
İnşallah.
Biz de onların arkasındayız. Hadi aslanlar diyoruz. Arkadaşlar,
Devam. Devam.
milli takımımızı her zaman biz böyle görmek istiyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Desteğinize, sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Hype'lamayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki tepki videolarında görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Bizde kalın. Görüşmek üzere.